Herkese merhaba. Yazılılar yavaş yavaş başlıyor. Hem eksiklerimiz varsa onu kapatalım, hem tekrar yapalım, yazılıya hazırlık olsun, hem de ne tarz sorular sorulabilir yazılılarda görün diye örnek bir yazılı kağıdı çözeceğim. yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı fen yazılısı. Ben bu yazılıyı fenaktivite nokta com sitesinden indirdim arkadaşlar. Başka orada yazılı örnekleri de var. Bunu ya da diğer örnekleri o siteden de indirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Verilen görevleri uygun harfleri organellere ait kutuların içine yazınız diyor. Organellerin görevleri verilmiş. Aşağıda da şu kısımda organellerin adları var. Birinci görev hücre için enerji üretim merkezidir. Hücrede enerji deyince aklımıza gelen organel mitokondridir arkadaşlar. O zaman mitokondrinin yanındaki kutucuğa şu A harfini yazdım. Hücrenin yönetim merkezidir. Hücrenin yönetim merkezi çekirdektir. Buraya da B yazdım. Hayvan ve ilkel bitki hücrelerinin bölünmesinde görev alır. Yani hayvan hücrelerinde bulunan, gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmayan ve hücre bölünmesinde görev alan organeli soruyor. Sentrozom ya da diğer adıyla <clears throat> pardon sentriyoller. Sentrozomun yanına da C yazdım. D. Hücre içinde madde taşımakla görevlidir. Hücre içinde madde taşınmasını sağlar. Hücre zarıyla çekirdek arasındaki taşımada görevlidir. Bir şehrin cadde ve sokaklarına onu hep benzetiriz. Evet, kimdir? Endoplazmik retikulum. E. Bitki hücrelerinde besin üretmekle görevlidir. Bitki hücrelerinde bulunan ve besin üretiminde görevli olan organel kloroplast. E'yi de buraya yazdım. Hayvan hücrelerinde hücre içi sindirim olayında görevlidir. Bu organelin, e, bu organel bitki hücrelerinde, gelişmiş bitki hücrelerinde yok, hayvan hücrelerinde var. Sindirim dediği için hangi organeli bulacağız hemen buradan? Lizozom. Evet, F'yi de buraya yazdım. Hücrede protein sentezini gerçekleştirir. Protein üretmek, protein sentezlemek. Bunu yapan hücrenin en küçük organeli ve tüm canlı hücrelerde bulunan en basit organel kimdir? Ribozom. G ile göstermişti değil mi? Evet, buraya da onu yazdık. Salgılamada görevlidir. Hücre içinde herhangi bir salgı yapımı ve bunun paketlenmesinde görevli organel Golgi cisimciğidir. Salgı üretimi fazla olan hücrelerde etkinliği Golgi'nin fazladır. Mesela memelilerde süt bezlerinde ya da ter bezlerindeki hücrelerde, işte bitkilerde reçine üretilen e, hücrelerde, yani herhangi bir salgı üretilecekse orada e, Golgi'nin etkinliğinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geçtik diğer bölümdeki sorulara, kaydıralım şöyle.
Evet. Uzay araçlarına ait tanımları bulup eşleştiriniz demiş. Bakıyorum hemen birinci tanıma. Uzay boşluğunda astronotların konaklaması ve çeşitli deneyler yapması için oluşturulmuş uzay üssü. O zaman çok büyük bir sistemden bahsediyor. Evet, nedir o? Ee, uzay istasyonu burada. O zaman dört numarayla A'yı eşleştireceğiz. Şurada dördün altına A yazdım. Ya da şurada da şöyle işaretleyebiliriz. B'de de şöyle diyor. Uzaya gönderilerek bilgi toplamaya yarayan insansız robotik uzay araçları. İnsan yok. Robotik dediğine göre uzaktan kontrol ediliyor. Bunlar da kimler arkadaşlar? Pardon, uzay sondası. O zaman şöyle üç ile B'yi eşleştireceğiz. Buraya yazdım. İnsan yapımı uydudur. İnsan yapımı uydulara yapay uydu denir. iki ile de C'yi eşleştirdim. Tekrar kullanılabilen uzay araçlarıdır. Defalarca göreve gidip işte geri gelebilen uzay araçları mekiklerdir. Ama aslında artık biliyorsunuz ki roketler de tekrar kullanılabiliyor. Onu almamış zaten bu sorulardan. Evet, D'yi de buraya yazdık. Şimdi geçiyorum diğer bölümdeki sorulara. Yine boşluk doldurma etkinliği var arkadaşlar. Hemen bakalım. Üzerinde sorunun zaten e, boşluklara gel- gelmesi gereken kelimeler verilmiş. İşimiz kolay. Canlıyı oluşturan, canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine ne denir? Hücre. Arkadaşlar böyle boşluk doldurmalı sorularda eğer üstte verilmişse bulduğunuz şeyin üstünü bir çizin. Ee, daha sonrasında takıldığınız bir şeyler olursa anlamanız daha kolay olur. Bir ipucu verir en azından size. Gök cisimlerini gözlemek için geliştirilen araçlara ne denir? Teleskop. Bunu da buraya yazdım. Gökyüzüne bakıldığında çok yakınmış gibi görünen yıldız kümelerine. Bunu aslında şöyle desek daha doğru. Gökyüzüne baktığımızda bir aradaymış gibi görünen yıldız kümelerine ne diyoruz? Takım yıldızları diyoruz. Uzaydaki gök cisimleri arasındaki mesafeyi belirtmek için nokta nokta denilen uzaklık birimi kullanılır. Çok büyük mesafeleri belirtiyoruz. O yüzden kullanacağımız uzaklık birimi ışık yılı olmalı. Milyonlarca yıldız, bulutsu ve gaz bulutundan oluşan dev sistemlere gökada ya da galaksi denir. Galaksiyi de buraya yazdık. Gökada ve galaksi aynı şey. Çekirdekte bulunan kalıtsal yapılar büyükten küçüğe kromozom, nokta nokta ve gen olarak sıralanır. Kromozomdan sonra ne geliyor arkadaşlar? Büyüklük olarak D N A. O zaman buraya D N A yazdım.
Evrenin oluşumu ile ilgili en çok kabul gören teori Big Bang, büyük patlama teorisi. Evet, burayı da bitirdik. Şimdi bir alt bölümdeki sorulara bakalım. Ülkemize ait yapay uyduların kullanım amacını tabloda işaretleyiniz demiş. Tablo çıkmamış sanırım burada. Biz yazalım. Ülkemize ait yapay uyduları haberleşme ve gözlem amacıyla kullanıyoruz. Şu anda aktif olarak kullandığımız e, haberleşme uydularımız. Önce onları yazalım. TürkSat uyduları bunlar. TürkSat üç A, TürkSat dört A, TürkSat dört B ve TürkSat beş A. Bunlar şu anda en son beş A ile birlikte bunlar aktif haberleşme amacıyla kullandığımız uydularımız. Bunlar dışında bir de gözlem uydularımız vardı. Şu an aktif olarak kullandığımız gözlem uydularımız ise Göktürk bir, Göktürk iki ve Rasat uydumuz. Bunlar da şu an kullandığımız aktif gözlem uyduları. Peki ne demek haberleşme uydusu, gözlem uydusu? Bakın bu TürkSatlar e, haberleşme uyduları diye e, özetlediğimiz grup. Bunlar işte e, telefon iletişimi, televizyon yayınları, G P S gibi, konum bilgisi gibi haberleşme anlamında kullanıyoruz bunları. Göktürk bir, Göktürk iki ve Rasat uyduları, yani gözlem uyduları statüsünde değerlendirdiğimiz uyduları da meteorolojik anlamda kullanıyoruz. Coğrafi bazı olayları gözlemlemek için kullanıyoruz. Güvenlik için kullanıyoruz. Mesela sınırdan kaçak geçişler var mı yok mu gibi. Bu tarz gözlem amacıyla bunları kullanıyoruz. Bir de görevini tamamlamış şu anda kullanılmayan uydularımız vardı. Bunlar kimler? TürkSat bir B, TürkSat bir C ve TürkSat iki A. Bunlar şu anda kullanmadığımız görevini tamamlamış haberleşme uydularımız. Görevini tamamlamış bir tane de gözlem uydumuz var. O da Bilsat'tı. Çıkarsa yine onlar da aklınızda olsun. Şimdi burada da çoktan seçmeli sorulara geldik. Hemen şöyle kalemimi seçtim ve başlıyorum. Aşağıda verilenlerden hangileri uzay kirliliğine neden olmaz? Şimdi bakın burada çocukları genelde yanıltan şudur. Uzay kirliliği dediğimiz şey arkadaşlar bizim neden olduğumuz kirlilik. Yani doğal hiçbir cisim, doğal hiçbir atık uzay kirliliğine neden olmaz. Ömrünü tamamlamış yapay uydular. Evet, bunları biz yapıyoruz ve orada bırakıyoruz. Uzay kirliliğine neden oluyorlar. Yakıt tankları, roketlerin ya da mekiklerin, uzay araçlarına ait parçalar, işte eskimiş kullanılmayan uydular veya işte uzay görevine çıkarken patlamış bir roket. Bunların hepsi e, uzay kirliliğine neden olur. Ama meteorlar dediğimiz doğal gök yapıları, bunlar uzay kirliliğine neden olmaz.
İkinci soru da şöyle. Çevrelerine ısı ve ışık yayan yıldızlar farklı renge sahiptir. Buna göre bu yıldızların rengi aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir? Yıldızları farklı renkte görünmesi, yani yaydıkları ışıkların farklı renklerde olmaları yıldızların sıcaklıklarıyla ilgiliydi. Genel olarak şöyle diyoruz. En sıcak yıldızlar mavi renktedir. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı renktedir. En soğuk yıldızlar ise kırmızı renktedir. O halde üçünü de doğru bulduğumuz C seçeneği olacak. Hemen üçüncü soruyu açıyorum. Kalemimizi de açalım. Hangisi uzay araştırmalarının ürünü değildir? Şimdi bakın burada yüzlerce örnek var. Yüzlerce. Her bir örneği ezbere bilemeyebilirsiniz. Çok mümkün değil, aklımızda tutamayabiliriz. O zaman yorum yapacağız. Yani verilen bir araç, mesela bu araç uzay teknolojisi ürünü olabilir mi dedi. Hemen geniş düşüneceğiz. Acaba bu uzayda bir şey amaçlı kullanılıyor olabilir mi? Şimdi burada verilen örneklerden M R cihazı, su arıtma cihazları, hassas ateş ölçer dediği aslında temassız ateş ölçer olacak. Bunlar uzay teknolojisi olarak üretilmiş. Yani uzayda bir şeylere faydası olsun, bir şeyleri yerine getirsin diye üretilmiş. Mesela su arıtma cihazlarını nasıl kullanıyor? Uzayda, uzay istasyonlarında ya da uzay görevlerinde astronotlar kullandıkları suyu tekrar arıtıp, mikroplardan arındırıp tekrar tekrar kullanabiliyorlar. Bu sayede çok az suyla çok uzun süre orada yaşayabiliyorlar. Ama elektrikli terazinin uzay teknolojilerinde, uzay çalışmalarında bir yeri, anlamı yok. Yani zaten var olan bir sistemdi. Yine çok çıkar karşınıza bebek mamaları. O hazır takviye gıdalar, bebek mamaları var ya, onlar da yine astronotların hem çok hafif olsun, toz halinde olsun, bozulmasın, e, uzun süre dayanıklı olsun, hem hafif olsun diye e, nasıl beslenebilirler, besinler o kıvamda nasıl taşınabilir diye üretilmiş teknolojiler. Hangisi Türkiye'nin yapay uydularından biri değildir? Göktürk uyduları, Göktürk bir, Göktürk iki bizim şu an halen aktif olarak kullandığımız gözlem uydularımız. Bilsat uydusu yine bir gözlem uydusu ama görevini tamamladı, artık kullanmıyoruz ama sonuçta Türkiye'nin uydusu. TürkSat dört A yine şu an kullandığımız aktif bir haberleşme uydumuz. Sputnik dünyanın ilk uydusu, Ruslar tarafından üretilip uzaya gönderilmiş. Türklere ait ya da Türkiye'nin bir yapay uydusu değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana. Evet, beşinci soruya geldik.
Ne diyormuş bakalım. Dünya, evren, uzay kavramları büyüklüklerine göre aşağıdaki gibi modellenmiştir. bir, iki, üç yerlerine hangisi yazılmalı? Şimdi bakın, eğer elinizdeki soruda evren geçiyorsa her zaman en başa onu yazın. Çünkü her şeyi kapsayan e, tanım evrenin tanımı. Yani aklımıza gelecek dünyada, uzayda, ayda, işte bulutsunun içinde vesaire aklımıza gelebilecek her türlü yapıyı kapsayan e, tanım evrenin tanımı. O yüzden bunlardan en büyük olan evren. Bakın şu birle gösterilen şey hepsini kapsadığı için evren olacak arkadaşlar. Başka ne var? Dünya ve uzay. Şimdi hatırlayalım tanımlarını. Biz dünyada oturanlar, dünyada yaşayanlar uzay diye bir şeyden bahsediyoruz aslında. Ve ne diyoruz? Dünyanın dışında kalan tüm boşluğa biz uzay diyoruz. Tüm her şeye. Yani evrenin dünya dışındaki parçası. Bakın burası üç numaralı olan o zaman dünya olacak. Dünya dışında kalan evren parçasına da uzay diyeceğiz. O zaman bir evren, iki uzay, üç de dünya olmalı. Cevabımız da Denizli olacak. Çoktan seçmeli sorularımızın sonuncusuna geldik. Bu gök cisimleri büyükten küçüğe doğru sıralanırsa hangi seçenek doğru olur? Bakıyorum Samanyolu, evren, uzay. Bakın büyükten küçüğe diyor ve evreni gördüm. O zaman kesinlikle en başa evreni yazacağım. En başta C olacak. Samanyolu bir galaksi. Bakıyorum dünya, ay, güneş sistemi. Galaksinin içinde bir sürü güneş sistemi gibi sistemler vardır. O zaman evrenden dünyaya çıktığımda geriye uzay kalıyordu. O halde burada evrenden sonra en büyük yapı uzay olmalı. Gitti bile hepsi. Uzaydan sonra Samanyolu'nu yazmalıyım. Çünkü bu bir galaksi. Bir sürü sistem var içinde. A'yı yazdım. Kontrol ediyorum. Samanyolu galaksisinin içinde bizim içinde bulunduğumuz güneş sistemi de var. Ama başka yıldızların oluşturduğu farklı sistemler de var. Dünya, Ay, Güneş sistemi kaldı. O zaman en büyük bunlardan Güneş sistemi. Sonra Dünya ve Ay'ı karşılaştırırsam elbette Dünya daha büyük. Ay buradaki en küçük yapı. O zaman cevabımız C oldu. Evet, çoktan seçmeli sorular bitti. Şimdi şurayla devam ediyoruz E grubuyla. Burada yıldızların yaşam döngüsüne ait bir sıralama soruluyor arkadaşlar. Kalemimi açayım. Evet, büyük yıldızın yaşam döngüsünde geçirdiği evreler verilmiş. Büyük yıldız, süpernova patlaması, kırmızı üst dev ve kara delik. Bize de diyor ki bunları karışık olarak vermiş. Bu büyük yıldızın yaşam döngüsünü doğru olacak şekilde sıralayın. Bir kere en başta elimizde bir büyük yıldız var.
Büyük yıldız zamanla enerjisini kaybedip genişleyecek ve kırmızı süper deve dönüşecek. Burada kırmızı üst dev diye almış. Kırmızı üst dev aynı şey. Kırmızı yazamadım. Kırmızı üst dev. Daha sonra bir süpernova patlaması yaşanacak. Ve en sonunda bir kara deliğe ya da bir belki nötron yıldızına dönüşecek. Burada sadece kara delik denildiği için onu yazdım. Evet, diğer grupta da küçük bir yıldızın yaşam döngüsü isteniyor. Kırmızı dev, gezegenimsi bulutsu, küçük yıldız, beyaz cüce. Şimdi önce küçük bir yıldızı buraya yazacağız. Yaşam döngüsünü başlatmak için ilk başta elimizde bir küçük yıldız var. Küçük yıldız enerjisini kaybedecek ve zamanla gezegenimsi bir şey pardon önce kırmızı deve dönüşecek değil mi? Şunu yazmayı unuttuk. Evet, küçük yıldız enerjisini kaybedip kırmızı deve dönüşecek. Daha sonra gezegenimsi bulutsu, sonrasında beyaz cüceye dönüşecek. Hatta daha da ilerlerse yaşamı siyah cüceye de dönüşebilir. Evet. Bakalım burada ne varmış? Kavramlara uygun örnekleri eşleştiriniz diyor. Ne verilmiş? Evet, tamam. Şimdi kalemimizi açalım ve yapalım. Burada bakın bazı kavramlar verilmiş. Galaksi, takım yıldızı, kuyruklu yıldız ve yıldız. Burada da bazı örnekler var. Samanyolu, Sirius, Büyük Ayı, Halley. Hemen önce çok emin olduklarınızı yapın. Mesela bizim de dünyamızın da içinde bulduğu, güneş sistemimizin de içinde bulunduğu galaksinin Samanyolu galaksisi olduğunu biliyoruz. O zaman bire A'yı yazacağız. Yani Samanyolu bir galaksi örneğidir. Takım yıldızını da yine aklınıza çabuk gelir. Büyük Ayı takım yıldızı hep verdiğimiz örnek. ikiye de C yazdım. Kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldız deyince de ilk aklımıza gelen örnek Halley kuyruklu yıldızıdır. D yazdım. Yıldızlara da herhangi bir şey verilebilir. Sirius yıldızı yine bilindik bir yıldız. Bu şekilde burayı da doldurduk. Şimdi geldik yazılımızın evet son bölümüne. Burada ne demiş bakalım? Numaralarıyla gösterilen kalıtsal yapıların adını yazınız. Ne olacakmış bu adlar? D N A, gen ve kromozom. Bunları uygun yere yazacakmışız. Arkadaşlar şu X harfi şeklinde gördüğünüz yapıya ne yazacaksınız? Kromozom. İp merdiveni gibi, sarmal bir ip merdiveni gibi gördüğümüz bu yapıya ne diyeceğiz? D N A. D N A'nın üzerindeki anlamlı küçük parçalara da gen diyeceğiz. O zaman bire kromozom dedim, ikiye D N A dedim ve üçe de gen dedim. Ve böylelikle bakıyorum, kontrol edeyim yine başka soru var mı? Yok. Sınavımız bitmiş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Umarım tekrar etmenize yardımcı olur. Umarım hepiniz yazılıdan güzel notlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.